Erdal Hoş ile Maç Sonu'na hoş geldiniz. E, Trabzon Göztepe maçının ardından dört iki kazandığı Göztepe maçının ardından Erdal abiyle beraberiz. Erdal abi hoş geldin.
Merhaba, herkese iyi haftalar.
Ee, abi nasılsın? Öncelikle onu sorayım.
Ya bir, bir grip hali var, e, yorgunluk da var. Üç gün üst üste İstanbul'a gidip gelmek zorunda kaldım. Ee, eyvallah.
Geçmiş olsun abi. Ya, ama tabii Trabzonspor sonuçlarıyla seni aslında şifayı e, veriyor diyebiliriz.
Evet, bu, bu bazı maçlarda Trabzonspor taraftarı heyecanlandırmayı seviyor.
Üzmüyor. E, tabii mesela bu Göztepe maçına e, değinirsek eğer ilk yarı birazcık e, sıkıntılıydı Trabzonspor için. Ama ikinci yarı yine bambaşka bir Trabzonspor vardı. Yani bunu hatta e, galiba sezon boyunca çoğu maç için ben bu cümleyi kullandım herhalde. E, sen de çoğu maç için hep bunun üzerinden okudun. E, yine öyle bir maçtı.
Şimdi geriye, geriye dönelim. Hatta Fenerbahçe maçı için bile aynı şeyi söyleyebiliriz. Mesela Fenerbahçe maçında Trabzonspor ikinci yarıda gol yedi ama esas iyi oynadığı, oyunu tamamen kontrol altına aldığı bölüm ikinci yarı Fenerbahçe maçında.
Evet. Evet.
Ondan önce e, Kayserispor maçı zaten başlı başına ilk yarı ve ikinci yarı, iki ayrı perde gibi değil mi? İki ayrı senaryo.
Aynen öyle.
Galatasaray maçı ilk yarı ayrı, ilk yarı tamamen başka, ikinci yarı tamamen başka bir senaryo. Ee, yine ilk yarı Trabzonspor aleyhine, ikinci yarı Trabzonspor lehine senaryo. Benim hatırladığım e, Kayseri maçı, şey Kayseri diyorum, özür dilerim. Puan kaybedilmesine rağmen Giresun maçı. İlk yarı yine çok kötü bir Trabzonspor vardı. İkinci yarı hele hele son yirmi dakika olağanüstü bir Trabzonspor vardı. E, bunu da daha çok galiba orta sahalar belirliyor. E, ya da kenar bekler belirliyor. Yani o orta sahadaki dinamizm belirliyor. E, çok belli oldu ki şöyle bir problem var. Bir, e, Berat'ın tempo yapmaktaki problemi ya da oyun konsantrasyonundaki problemi zaman zaman sürüyor. O sürdüğü zaman orta saha çok dağılıyor. Ama bu sadece Berat'la ilgili mi bundan emin değilim. E, şöyle, e, sezon başı ya da sezon ortasına doğru e, Abdülkadir Ömür'le e, Bakasetas'ın aynı anda sahada olduğunda birbirlerinden rol çaldıklarını, hatta birbirlerinin üst üste, üstüne bindikleri, birbirleriyle üst üste geldiklerini söylemiştim. Bunun bir sorun teşkil ettiğini söylemiştim zaman zaman. Şimdi benzer problem aslında sezon başından beri e, Siopis, Berat ikisi birlikte sahaya çıktıklarında ortaya çıkıyor. Yani ikisi, ikiliyi aynı anda sahada gördüğümüzde Trabzonspor organizasyon yapamıyor, top, topu istediği gibi yönlendiremiyor. Ama aynı zamanda savunma da yapamıyor. Zaten iyi savunma iyi oynayarak yapılır. Ee, Hani normalde sert gibi görünüyor değil mi bize? Ee, Berat Siopis orta sahasının çok sert, çok az geç, geçirgen olacağını beklenti.
Evet. O beklenti, beklenti o yönde.
Evet, yani çok sert bir orta saha. Hani normalde Berat e, Siopis orta sahasında e, bir şekilde topu ileri atıp ilerinin e, kişisel becerileriyle gol atılır. Trabzonspor pozisyon vermez. Böyle senaryo yazardık sezon başı olsaydı. Senaryoyu böyle yazardık.
Tabii.
Ama bu neredeyse hiç olmadı. Yani hem takımın üretkenliği zayıfladı ama aynı zamanda savunması da zayıfladı. Savunma becerileri de zayıfladı. Burada çok birbirlerini e, yukarı çıkaracak oyun oynamadıkları çok net. Berat'ın mesela hani bir form düşüklüğü var ama son zamanlarda oyuna girdikten sonra e, nispeten iyi oyunları da var. Onun da hakkını yemeyelim.
O da tabii kısa süreli olduğu için daha aslında önemli bir faktör.
Ama belli ki bravo, kısa süreli olması da aslında bize şunu da düşür, düşündürtüyor. E, fiziksel de bir e, düşüşü var demek ki Berat'ın. Ama ben tekrar söylüyorum, bunları aşacak, aşmalı. Her futbolcunun böyle dönemler yaşadığı vakidir. Çok çoğu futbolcu, çok birçok futbolcu yaşamıştır. Berat da bunları aşacak, bir an önce aşmalı. Ee, benim Trabzonspor adına e, herkes Ahmetcan'ı doğal olarak konuşuyor. Şu sıralar Fenerbahçe'de Arda'yı konuşuyorlar. Bunlar iyi şeyler. Ee, bizim konuşmamızda bir sakınca yok. Ee, çok havalara sokmayalım. Bunu biz konuşacağız yani ister istemez. İyi oldukları sürece konuşacağız.
Tabii.
Onlar çok havalara girmemeli. E, oyuncuyu korumak görevi artık oyuncunun. E, bu tip duygusal dalgalanmalardan, duygusal e, savrulmalardan oyuncuyu korumak artık oyuncunun kendisinin görevi ne yazık ki. Yani yaşları
Abi çok özür dilerim. Hatta şey söyleyeceğim. Yani dünya üzerinde tek genç futbolcu oynatıp da çıkaran yani Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş değil ki. Avrupa'da bunun bir sürü örneği var.
tabii tabii. Aynen öyle.
Onlar da bu şekilde çıkıyor ve hiç e, en azından yani büyük çoğunluğu için konuşayım. Yani hepsi öyle değil tabii ki. Onlar da bizim bu bahsettiğimiz hani o korktuğumuz şey hiç yaşanmıyor.
Evet, evet. Yani
Tamamen senin söylediğin kişinin kendi e, konsantrasyonuyla alakalı.
konsantrasyonu ve belki profesyonel destek alması. Yani bir, bir iş yapıyorlar.
Ve o da çok önemli.
Önce onu kabul edeceğiz. Bir oyun oynamıyorlar. Oyun bizim için oyun, onlar için oyun değil. Onlar için bir iş ciddi, çok zor, çok ağır, çok ağır sorumlulukları olan, çok ağır be, e, gayretler gerektiren, hem psikolojik hem fizyolojik olarak hem de sosyolojik olarak insanı çok ağır şeyler yükleyen bir oyundan bahsediyoruz. Dolayısıyla da bu oyunun, e, bu oyuna hazır olma için e, her alanda psikolojik, e, her alanda destek almak lazım. Psikolojik destek de bunlardan biri. E, çok zordur tabii on yedi yaşında, on sekiz yaşında böylesine popüler olmak mesela. Trabzon'da, İstanbul'da böylesine popüler olmak ve bunu taşımak.
Tabii.
Sonra mesela iki hafta kötü oynamak ki bunlar da olacak mesela. En, en çok zorlandıkları dönem o dönem oluyor zaten yani. İlk çıktıkları dönem değil, e, ikinci adım, ikinci adım daha çok zor.
O minik düşüşlerden tekrar yukarıya çıkabilme.
Orada evet, esas o mesele yani, yoksa e, Galada herkes iyi oluyor. Galada herkes filmi beğenir.
Tabii.
Sonrası önemli yani. Film aradan altı ay geçince hala iyi film diyebilmek önemli. Ee, bunu hatırlatalım herkese. Ee, ama benim Trabzonspor adına çok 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 mutlu olduğum bir Abdülkadir Ömür hikayesi var. Ee, bu sene gerçekten şimdi öyle bir şey yaşıyor ki Trabzonsporlular ne yaşadıklarının farkında değiller. Yani her her maç ayrı hikaye, maç içinde ayrı hikayeler, sezon maçı boyunca apayrı hikaye. Ama tümüne bakınca insan rüyada olduğunda rüyada olduğunu fark etmez ya.
Tabii.
Evet, şu anda Trabzonsporlular net bir şekilde bir rüya yaşıyorlar ve rüyada olduklarını fark etmiyorlar. Bu bir rüya. Çok net bir rüya yani. Çok zor gerçekleşecek. Ee, çok az takıma nasip olacak. Çok nadiren, bizim ülkemizde çok nadiren görülebilecek bir rüya. Şey açısından söylüyorum, rahatlık açısından bu rahatlığa rağmen her maçın e, mesela işte iki sıfırdan üç ikiye dönen maçın hikayesini düşün yani. Yani o maç beş sıfır olsa böyle hikaye olmazdı yani.
Tabii. Kesinlikle.
Değil mi? Yani bütün bu açılardan bakınca çok güzel hikaye. Ama bu hikayelerden bireysel hikayeler olarak da çok güzel hikaye olarak işte Abdülkadir'in hikayesi, kaçıncı iniş çıkışı ve son iniş çıkışını da hatırlıyorsan şöyle demiştik. Burası dip. Ee, ve şöyle sert bir cümle kurmuştum.
Artık olmaz deniyordu Abdülkadir için, artık hikayesi bitti deniyordu.
Evet. Ben hatta şöyle sert bir cümle kurmuştum. Herkesin düşündüğünün aksine e, o, o gün tribündeki öfkenin, Abdülkadir'e yönelik tepkinin Abdülkadir'e ihtiyacı olan şey olduğunu söylemiştim. E, ve e, bugün Abdülkadir için e, tarihi bir dönüm noktası demiştim. Şimdilik haklı çıkmış görünüyoruz ya da doğru doğru tahmin etmiş görünüyoruz. Yani tersi de olabilirdi. Çünkü bizimki tahmin ve bizim elimizde değil. Ama Abdülkadir o elinde olanı değerlendirdi. Ee, bir anekdotla e, meseleyi anlatayım. Ee, o olay yaşandıktan sonra, Galatasaray maçından sonra tabii psikolojisi çok bozuluyor Abdülkadir'in. Doğal olarak çok bozuluyor. Ertesi gün hocadan üç gün izin istiyor Abdülkadir. Ee, üç gün kendimi toparlayayım isteyen. Hoca da diyor ki yarım saat önce geliyorsun idmana. Üç gün izin değil, idmana yarım saat önce geliyorsun. Hatta bundan sonraki her idmana bir saat önce geleceksin. Öyle izin mizin yok. Futbol böyle bir şey. Geleceksin, burada meydan okuyacaksın. Herkese meydan okuyacaksın ve toparlanacaksın. Ee, hoca, sonra şehrin, şey, camianın takdiri ama en çok Abdülkadir'in gayreti. Hep aynısını söylüyorum. Her şey senin elinde. Bir futbolcu için elinde. Hiçbir hoca, hiçbir taraftar, hiçbir seni bitiremez. Seni kimse bitiremez. Yani. Senin o dayanıklılığın varsa. O dayanıklılığın yoksa da e, üzgünüm, orada olmamalısın. Çünkü orası kolay bir yer değil. Artık hiç kolay bir yer değil.
Kurtlar sofrası.
Aynen öyle. Abi hatta Berat, Berat için de konuşuyoruz ya bunu.
Ve ayak.
Ee, yani sezon başından mesela aslında Berat hakkında çok ümitlisin. Çünkü vaat ettiği şeyler gerçekten çok büyük. Çok önemli işler.
Evet. Evet.
Özellikle modern futbolda çok önemli şeyler vaat ediyor. Hem Trabzonspor için hem Türk futbolu için. Yani öyle bir noktaya çıkabilir ki belki e, hani birazcık e, tabii mübalağa yapacağım ama hani bir Pirlo seviyesi, Xabi Alonso seviyesi o potansiyeli oralara kadar çıkabilir.
Evet.
Ama kendisini o kadar hazırlamıyor ki Berat. Ya bunu sezon başından mı görüyoruz? Ve sen bunu çok hatta üstünde de durdun. Mesela bence şöyle bir şey yapabilir. Bunu yapan bir sürü sporcu var. Sporun her alanında, futbolu, basketbolu, aklına gelecek her dalında. O olmak istediği kişinin normal açıp YouTube'dan videolarını bile izleyebilir. Bu çok çok önemli. Yani o çevre kontrolünü sağlaması, topu nasıl kontrol ediyor, nerede nasıl karar veriyor, bunları bile e, biraz izleyip birazcık onun üstüne çalışsa belki bir fark yaratabilir ama Berat bunu hiç yapamadı. Hep senin söylediğin hala o fiziksel düşüş, işte e, kendisini doksan dakika boyunca maç içinde tutamama. Ama mesela Abdülkadir bunu bambaşka bir noktaya getirdi. Abdülkadir şu an o e, Fenerbahçe maçında mesela eleştirilen Trabzonspor'da bile tartışmasız sahanın en iyisiydi. Ve
Fenerbahçe maçında da evet çok doğru. O maçta da olağanüstüydü. Ee, yani e, rakip on kişi Trabzonspor eleştirildi ama o gün en çok öne çıkarılacak oyuncu kesinlikle e, Abdülkadir Ömür'dü bence de. Berat'la ilgili e, uzaktan gördüğümü söyleyeyim. E, önemli hissetmek istiyor kendisini. E, yani galiba orada duygusal kopuşlar yaş- yaşıyor ara ara. Ama bunu hissettirmek tamamen kendisinin elinde. Yani Berat daha çok genç ve önüne çok fırsatlar gelecek. Henüz bitmiş değil. E, sezonun kalan bölümünde e, Ahmetcan ve Abdülkadir gibi Berat'ın da yukarı çıkması e, Trabzonspor adına çok önemli. Çünkü sezon bittiğinde aktif tarafta ne var ona bakılıyor. E, kupa kadar, e, başarı kadar oyuncuların bireysel performansındaki ilerleme de bir ekonomik değer aslında. E, burada da Dorukhan'a e, kalan sürede oynarsa biz herhalde Dorukhan için de e, değerini katlayan ya da en azından değerinin çok üstüne çıkan bir oyuncu performansı olarak sezon sonunda söz edebiliriz. Yine e, bu maçta da e, bence bir iki hatası olmasına rağmen kurtardığı gol Uğurcan'ın yine kalede büyüme, e, uzama konusunda ne kadar ileride olduğunu bir kere daha gösterdi. Ama e, bu maçın şöyle bir tarafı vardı. Genel olarak maç başladığında onu hissediyorsun. Bu maç bir an önce bitsin diye e, oynadı Trabzonsporlar. Sonra öyle bir an önce bitmeyeceğini, oynamadan maçın bitmeyeceğini anladıklarında iş değişti. Tabii bundaki devre arası değişikliklerinde çok önemli bir payı var. Yani şöyle düşünün ya, e, En önemli bu işin zirveye çıktığı üç maç var yani. Galatasaray deplasmandaki Galatasaray maçı, pardon, içerideki Galatasaray maçı otuzuncu dakika iki değişiklik, oyun değişiyor. Trabzonspor oyunu alıyor. Sonra gene gelgit oluyor ama daha çok Trabzonspor pozisyonu var. Deplasmandaki Galatasaray maçı devreye bir sıfır mağlup. Neredeyse rakip kaleye şutun yok. Galatasaray oyunun tamamında hakim. Galatasaray seyircisi tamamen Galatasaray'ın arkasında. Orada e, yine ilk Galatasaray maçı otuzuncu dakikada iki değişiklik. Oyunu değiştiriyorsun. İstanbul'daki Galatasaray maçı devre arası iki değişiklik. Oyun tamamen değişiyor. Trabzonspor lehine dönüyor. İçerideki Kayserispor maçı ikinci yarı üç değişiklik. Oyun bambaşka bir seviyeye dönüyor. Ve son olarak bu haftaki maç devre arası üç değişiklik. İkinci yarı cidden ikinci yarı şöyle durup kalkıp ayakta alkışlayacak bir oyun.
Bambaşka.
Yani her, her anı neredeyse vay arkadaş dedirtecek bir oyun.
Kesinlikle.
İkinci yarının her aşaması öyle bir oyun.
Ki Abdülkadir'in ikinci golü mesela bence harika.
Şimdi bu değil mi? Yani Dorukhan'la başlayan o şey.
Aynen öyle.
Yani oyun da öyleydi. Hatta bazen e, geri dönmeleri bile zarifti. Taraftar sıkılır ya, sevmez değil mi? Hani alan var. Hani geri dönmek bile zarifti. O bile bir estetik tarafı vardı, bir organizasyon içeriği, o içerdiği çok belliydi. Ee, yani ikinci yarı hani ben cidden dedim ki vay be gerçekten iyi takım dedim. Yani bunu hani arada söylüyorum ama yani bu maçın ikinci yarısı evet gerçekten iyi takım dedim. Çok kolay söylemediğim cümle o. Ee, bütün bunlar tabii bir Abdullah Avcı'nın e, Abdullah Avcı'yı ayrıca biraz konuşalım. Yine bir kere daha konuşalım. Ama bir de e, Trabzonspor yönetiminin ona sunduğu kadro e, genişliğini konuşuyoruz aslında.
Özgürlük.
Yani sahaya üç adam atıyorsun ve bu üç adam girip oyunu değiştiriyorlar. Sezon başında bir adam geliyor sana ben transfer olmak istiyorum diyor. Muhtemelen Trabzonspor'da alacağının daha fazlasını alacak gittiği yerde. E, adama şey diyorsun, e, hayır kal, e, benim sana ihtiyacım var diyorsun. Sonra o adamı yedek tutuyorsun. Sonra adam Afrika Kupası'na gidiyor. Yedek tuttuğu kalıyor. Yedek kalacağı belli. Cornelius geldiğinde birinci santraforun Cornelius olduğu belli. Ama sonra o adam e, yedek kalmasına rağmen sahaya girdiğinde hiç bütün bunlar yaşanmamış gibi. Çok kolay bir şey değil bu söylediğim şeyler.
Tabii tabii.
Yani gitmek istemesini vesaire hepsini bir arada tutunca e, bu bir güçlü iletişim ve açık net iletişim.
Mental olarak çok zorlayacak işler.
Abdullah Avcı'nın en iyi yaptığı şey bence o. Oyuncularla açık net iletişim. Ne istediğini söyleme konusunda açık net olma, eleştirilerini bireysel anlamda açık net yapma, bireysel anlamda da eleştirileri açık net kabul etme, talepleri açık net kabul etme. Bu bir yöntem Abdullah Avcı'nın. Öte yandan e, saha içi hamleler konusunda ne kadar marifetli olduğunu da görüyoruz. Yani e, Trabzonspor ihtiyacı olduğunda çok ilginç çareler üretebiliyor. Abdullah Avcı sahanın kenarında gerçekten on ikinci adam gibi maçın her anını oynuyor, oynatıyor. Yani e, Hamşik saha içi teknik direktör gibi, olduğu zaman Abdullah Avcı, Avcı da sağ, çizgi, sağ çizgide kaptan gibi.
Evet.
Değil mi ya? Takımın kaptanı gibi. Sanki top oynuyor. Takımla birlikte top oynuyor gibi. Şimdi şuraya ver.
Hatta maç içinde
Ya taç atışlarına müdahale eder mi? Sürekli.
işte ma-, tam onu, tam onu gelecektim zaten.
Sen oraya git, sen oraya git, sen buraya.
Yani maç içinde falan hatta şeyde çok görüyorum. Mesela Peres alıp konuşuyor bak işte hemen yanına geliyor. Sanki orada şey hani Peres sanki ona pas verecekmiş gibi öyle konuşuyorlar.
Muhtemelen şey düşünüyordur. Bir tane de öbür tarafta şeyim olsa da Egemen'i de oraya yollasam.
Tabii bir de, bir de oradan şey yapsa.
Değil mi? Yani sahanın her yerinde, her yerinde olmak istiyordur muhtemelen.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü oyunun her anına bu kadar dahil olur mu bir insan? E, bütün bunlar olunca e, karşılığında alıyorsun işte. Aldın. Yani.
Kesinlikle. Ee, abi çok kısa bir de şey değineceğim.
Artık çok az kaldı. Nihayet.
Zaten şimdi çok az kaldı diye zaten oraya geleceğim. Ee, şimdi bir Çaykur Rize deplasmanı var.
Evet.
Ee, sonra da içeride bir Beşiktaş maçı. Aslında iki tane zor maç.
Evet.
Yine yani sen zaten her maçı hep böyle zor diye konuştuğun için ben, e, çok şey yapmak istemedim. Onu da fa-, şey yap, farklı yorumlamayayım. E, sence bu, bu iki maçlık zor seri olan aslında yani ondan sonra şey de var bu arada. Gaziantep maçı da var. Erol Bulut'un Gaziantep'ine karşı oynayacak. E, yani hani bu en azından bu iki haftalık kısa süreç için sorayım sana. E, burayı nasıl geçebilir Trabzon?
E, Rizespor'un reaksiyon düzeyini bilmiyorum. Gardı düştü mü düşmedi mi bundan emin değilim. Sanki düştü gibi geliyor bana puan tablosuna bakınca. Ama bir reaksiyon verebilir. Rizespor deplasmanda oynanması zor bir takım. Bir, önce onu söyleyelim yani. Her takım için orada oynamak zordur. Ee, bir, sert oynuyorlar. İki, sahanın ambiyansı diyelim. Çok sana istediklerini yaptırmayan bir stat Rize.
Evet. Stat çok değişik.
Gerçekten öyle hissediyorum. Ya da biz daha çok televizyondan seyrettiğimiz için öyle olabilir ama yani ben orada böyle çok istediklerini yata, yapan takım hatırlamıyorum.
Zaten izlemesi de kötü televizyon ekranında.
Beşiktaş mesela çok zorlandı. iki iki bitmişti galiba.
Evet, evet.
Yanlış mı hatırlıyorum? Çok zorlandı yani. Ki o dönem Rize'nin daha kötü. Kadro genişliğinin daha dar oldu. Dolayısıyla bu haftaki maç çok kesinlikle zor bir maç. Bu bahsettiğim üç maç da zor aslında. Gaziantep içeride bir tek Adana Demirspor'a yenildi yanlış hatırlamıyorsam. Beşiktaş'ı zaten biliyoruz. Ee, ama e, bir şekilde çözme becerisi var ya Trabzonspor'un. Bir şekilde ve o şekil giderek artıyor. Yani yavaş yavaş muhtemelen e, yani yeni transfer, sol, sol açıktaki transferi de daha, Kouassi'yi de daha çok göreceğiz yavaş yavaş sahanın içinde ya da dolayısıyla herkesin dahil olduğu, yani buraya Berat da dahil olduğunda e, zafiyet içeren tek yer e, savunma bölgesi. Bu böyle maçları Trabzonspor hani bir şekilde halledebiliyor. Bir de e, bir paniğe ihtiyacı yok yani. Tam tersi biraz tam tersi hep söylüyorum.
Tabii şu an hiç, hiç, hiç ihtiyacı yok.
Biraz strese ihtiyacı var Trabzonspor'un diyorum hatırlarsan.
Evet.
Ee, o, o baskı olduğunda zaten oyun değişiyor dikkat edersen yani.
O hafif bir baskı şeyi gerekli. Aynen öyle. İşte göz zaten en sonki Göztepe maçı.
Hadi oynayalım bu maç bitsin dediklerinde, hadi oynayalım da bu maç bitsin bir an önce bir haftayı daha eritelim dediklerinde iş olmuyor. Tam tersi rakip e, daha da dirençleniyor. Ama yok beyler bu maç öyle durarak bitmeyecek. E, Bir şey yapalım dediklerinde mutlaka yapacak bir şey buluyorlar. E, şey daraldı artık tabii süre. Ben bilmiyorum Rize, Rizespor'un ne kadar reaksiyon göstereceğinden emin değilim yani sanki zor gibi tabloya baktım oradan hani bir reaksiyon gösterebilecek, enerji verecek bir puan yok orada. Bu hafta mesela kazansalar da o onlara bir enerji verirdi ama e, şu anda bir enerji verecek bir şey göremedim doğrusunu istersen.
Evet, olabilir. Evet. Ee, bir de çok kısa şeyi sorabilir miyim abi sana?
Ee, tabii.
Ee, dedin ya savunma zafiyeti şu an için Trabzonspor'da.
Stoper e, da, darlığı, kadro darlığı diyelim.
Sol bek. E, tabii stoper genişliği ve sol bek.
E, bu arada şeyi bir kere daha görmüş olduk değil mi? E, neden Yusuf'u tercih etti sorusunun cevabını bir kere daha almış olduk.
Evet.
Çünkü hem yerli hem sol bek olarak kullanabiliyor. E, kaçıncı oldu Yusuf sol bek kullandığı hocam?
üç dört falan oldu herhalde. üç, üç, üç oldu.
Oldu. E, olağanüstü mü? Yok ama idare eder mi?
Yok.
Kesinlikle idare eder.
İşte ben de tam oraya geleceğim. Yani şu an için bu, e, şu anki Trabzon mevcut senaryosu için, e, Süper Lig için gayet uygun. Ama şimdi önümüzdeki sene Avrupa macerası olacağı için Trabzon'un, e, mevcut savunma, e, kalitesi diyeyim veya performansı diyeyim, e, Avrupa'da pek bu kadar böyle idare edebilecek, iş götürebilecek bir şey, bir durumda değil. Yani ben en azından öyle görüyorum. E, yani sence orada nasıl bir, e, müdahale gerekir? Çalışmalar var mı bildiğin?
Ee, organize olmayan e, görüşmeler zaten var. Ama bildiğim kadarını söyleyeyim. E, Rizespor maçından sonra bir yönetimle e, teknik direktör Abdullah Avcı arasında bir e, geniş süreli bir e, toplantı yapılacak İstanbul'da bildiğim kadarıyla. Ve o toplantıda e, önümüzdeki sezonun yol haritası çıkarılacak. Tabii ki o çıkarılmış yol haritası zaman içerisinde değişebilir.
Tabii.
Ama genel olarak hani ne kadar bütçe ayrılacağı, e, bu bütçenin nasıl karşılanacağı, e, hangi e, profilde oyuncular alınacağı, hangi bölgelere oyuncular alınacağı ve hangi bölgelerdeki oyunculara teklif gelirse gideceği noktasındaki toplantı, hatta bildiğim kadarıyla altyapı, e, kulüp organizasyonu, tüm organizasyonla ilgili çok geniş çaplı bir toplantı olacak bildiğim kadarıyla. Yani önümüzdeki hafta olur muhtemelen dolayısıyla, değil mi? Önümüzdeki hafta.
Evet, Rize maçı önümüzdeki.
E, o toplantıdan sonra belki o konuda daha fazla e, e, konuşabiliriz. Ama şu anda sızan şeyler var. Zaten hani baktığı tabloyu düşündüğün zaman e, bir Trabzonspor'un bir yerli stoper alması muhtemel. Dolayısıyla doğal olarak isim aynı isme çıkıyor işte yani ya da e, belki o, o muadilde kaç isim var. Yani devre arası konuştuğumuz isimleri bir daha konuşabiliriz stoper konusunda.
Bence. Çünkü e, elde üç tane stoper var. E, yani üç tane etkin olan şeyin, şeyin dışındaki e, üçü de sol.
Evet, sol olarak.
E, önümüzdeki yıl dört yerli kuralı olacak. Dolayısıyla savunmada e, yerli oyuncunun olması çok büyük avantaj. Hüseyin de kadroda kalır diye düşünüyorum ben e, alternatif olarak. Çünkü o da yerli. Dolayısıyla bir yerli e, üst düzey profil bir stoper e, Abdullah Hoca'nın elini çok rahatlatır. E, sol bek için o profilde bir sol bek bulunur mu emin değilim. E, onu bekleyip göreceğiz. E, orta sahada bence bir altı numara da alınır. E, bir altı numara daha da alınır.
Yani Berat bu şekilde devam ederse özellikle.
Ama eder, ederse e, yine de alınır. E, diğerleri için belki gidenleri görmek lazım. Evet, yani bu takımdan e, tırnak içinde söylüyorum, ne yazık ki ya da gururla söylüyorum, iyi ki gidenler olacaktır. E, onlar gittikten sonra ben.
Biraz yazın şekillenecek o zaman.
Ya dolayısıyla e, Trabzonspor'un elinde muhtemelen üç dört farklı plan olacak. E, hocanın elinde ve yönetimin elinde üç dört farklı plan olacak. Ama bunların tıpkı geçen sene olduğu gibi erkenden yapılması, erkenden planlanması ve sezona hazır başlamak çok önemli. Çünkü niye? Öyle görünüyor ki işte ön eleme oynayacak Trabzonspor ve bu ön elemelerde hazır takım olmak iyi kadro yapmaktan daha önemli. Bak bu hep Türk futbolunun en çok atladığı şey bu yani. Çok iyi oyuncular aldık ama birbiriyle alakaları yok. İki ay sonra çok iyi olacak takım, doğru. Ama o gün değil. Dolayısıyla o güne hazır çıkması çok önemli Trabzonspor'un. O, o yüzden de söylüyorum hani ne kadar az oyuncu giderse o kadar iyi gibi duruyor. En azından ilk planda.
Tabii şu an için.
En azından ilk planda. Çünkü çok önemli önelemeler oynayacak Trabzonspor. Diğer takımlarımız da oynayacak. Ben bu sene önelemelerde iyi sonuçlar bekliyorum Türk takımlarından. Bunu da bir yere not etmiş olayım.
Umarız abi, umarız. Hepimizin, hepimizin tek temennisi o yani.
Bak, bu sene bir yere not etmiş olalım. Ben bu sene önelemelerde iyi sonuçlar göreceğimizi düşünüyorum.
Umarız valla herkes bu, e, iyi sonuç aldıktan sonra bu videoyu tekrar konuşuruz abi. E, bunu söylemiştik biz.
İnşallah. İnşallah.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çarşamba Agora'da görüşürüz. Haftaya da kısmetse Rizespor maçından sonra görüşürüz.
Aynen öyle. E, aynen öyle. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Eyvallah.